Bu videomuzda mülakatlarda sorulan güçlü özellikleriniz neler, gelişime açık yönleriniz neler ya da zayıf özellikleriniz neler gibi sorulara nasıl yanıt vermeniz gerektiğini konuşacağım. Bununla ilgili daha detaylı bir video çekmiştim aslında ama bu sadece soruya özel minik bir hatırlatma olsun. Şöyle ki burada aslında karşı taraf bu soruyu sorduğunda aslında sizi değil de o işi yapan kişinin yani diyelim işte Ayşe isminiz, gerçekte Ayşe'yi değil de Ayşe'nin o işe uygun özelliklerinin olup olmadığını anlamak adına sorulan bir soru. Yani biz burada daha çok sosyal hayatımızda işte ben çalışkan biriyimdir, işte insanlara yardım etmeyi severim, ilişkilerim iyidir gibi genel geçer şeylerden bahsediyoruz ama burada bir hata yapıyoruz aslında. Burada bizim şunu anlatmamız lazım. Yani önce düşünüp benim işimin gereklilikleri neler? Teknikten bahsetmiyoruz, tamamen davranışsal özelliklerden bahsediyoruz. Benim işimin gereklilikleri neler? Yani ben bir satışçıysam bir satışçıda olması gereken en önemli özellikler neler? Bunlar ne olabilir? İşte iletişim becerisi, ikna yeteneği, sonuç odaklılık, işte kendi kendini motive edebilme gibi gibi daha birçok özellik sayabiliriz. Ben bu özelliklerin farkında olacağım. Kendi özelliklerimi de bileceğim ve kendi özelliklerimle olması gereken özellikler arasında bir örtüştürme yaparak hangileri ortaksa bunlardan bahsedeceğim. Yani çalışkan olmanız, işte iyimser olmanız, pozitif olmanız falan bunlar tabii ki güzel şeyler ama o pozisyona özel gereklilikler değil. O yüzden bu soruyu yanıtlarken benim iş arayışında olduğum ya da başvuruda bulunduğum pozisyona özel gereklilikler neler ve ben bunlardan hangilerini taşıyorum? Burada bir yanılsama olmasın lütfen. Yani sizde olmayan özellikleri söyleyin demiyorum. Sizde var olanları tespit edip olması gerekenlerle karşılaştırarak bunları dile getiriyor olmanız önemli. Burada çok kritik bir nokta var. Mutlaka birkaç örnek, yani diyelim 4 tane özellik sayacaksınız. Bununla alakalı 2 tane örnek hazırlamalısınız ve orada spontane, hani o anlık gelişmiş gibi işte benim ikna yeteneğim çok güçlüdür. Hatta işte geçen yıl yöneticimi şöyle büyük bütçeli bir bütçeye, büyük bütçeli bir projeye ikna etmiştim gibi örnekler hazırlarsanız karşı taraf için çok daha inandırıcı olur. Gelişmesi gereken özellikler ya da zayıf özelliklerle alakalı da düşünürsek bunun tam tersi benim çalışacağım pozisyonda olması gereken ve bende zayıf olan özellikler var mı? Hepimizde olabilir, yani hiçbirimiz mükemmel değiliz. Ama benim söyleyeceğim zayıf özellik, yani yine satıştan örnek verirsek işte ben biraz çekingenim, herkesle hemen iletişim kuramıyorum gibi bir şey söylüyorsanız eğer satışta çalışmak istiyorsanız bu satışçı için olmazsa olmaz özelliklerdendir ve sizin zayıf yönünüz olarak karşı tarafta olumlu bir etki bırakmayacaktır. O yüzden bunu belirlerken de yine kendinizde olan ama o pozisyon için elzem olmayan bir özellik belirlemeniz gerekir. Ve yine bununla da alakalı sadece şu yönüm zayıf ya da bu yönümü geliştirmek istiyorumdan ziyade bu özelliğimi geliştirmek için şunları yapıyorum demeniz de çok önemlidir. Yani şu kitapları okuyorum, şu eğitimleri aldım, şu pratikleri yapıyorum gibi. Bu soruya bu bakış açısıyla cevap verirseniz çok daha olumlu bir izlenim bırakacaksınız karşı tarafta.